Değerli müminler iffet ve hayayı ortadan kaldıran, nesilleri ve toplumu ifsad eden zinaya giden yollar meşrulaştırılmaya çalışılmamalı. Çıplaklık ve teşhircilik hayatın bir parçasıymış gibi lanse edilmemelidir. Bugünkü hutbemizin konusu peygamberimiz ve aile ahlakı. Muhterem kardeşlerim, huzurlu bir toplumun teminatı sağlam ve güçlü bir ailedir. Aile, dinen evlenmelerine engel bulunmayan bir erkek ve bir kadının meşru nikahla kurdukları mutluluk ve muhabbet yuvasıdır. Aile, insanlık tarihinin en kadim ve en sağlam kurumudur inancın, kimliğin ve kişiliğin şekillendiği milli ve manevi değerlerin gelecek nesillere aktarıldığı eşsiz bir mekteptir. Hutbemin başında yazılı bulunan ayeti kerimede Yüce Rabbimizin kendileri ile huzur bulasınız diye sizin için eşler yaratması, ve aranızda sevgi ve merhamet var etmesi onun varlığının ve kudretinin delillerindendir. Şüphesiz bunda düşünen bir toplum için ibretler vardır. Buyruğu üzere aile sevgi ve saygı, şefkat ve merhamet ocağıdır. Bizler aile ahlakına yönelik tüm güzellikleri ve incelikleri Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'dan öğrendik. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ailesine karşı son derece zarif ve nazikti. Onun bütün konuşmalarında ve tavırlarında nezaket vardı. O ailesinin hiçbir ferdinin gönlünü incitmemiş, kalbini kırmamış, onlara kötü söz söylememiştir. Resul-ü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ben onun sevgisi ile rızıklandırıldım buyurarak Eşi Hazreti Hatice'ye olan sevgisini daima dile getirmiştir. Allah rızasını umarak ailene yaptığın her harcamadan muhakkak sevap alırsın hadisiyle aile için yapılan her fedakarlığı Allah'ın rızasını kazandıran bir iyilik olarak değerlendirmiştir. Kıymetli kardeşlerim, Kur'an'ın ve sünnetin ortaya koyduğu ahlaki değerlerden uzaklaşıldığında Aileler huzur ve mutluluğa hasret kalır. Maalesef günümüzde aileyi hedef alan bazı mihraklar tarafından kadınlar annelik, erkekler babalık gibi kutsal bir değerden uzaklaştırılmak, kadın ve erkeğin aile içindeki rolleri zayıflatılmak istenmektedir. İslam'ın haram kıldığı fıtrata aykırı sapkınlıklar, medeni birliktelik adıyla masum, nikahsız beraberlikler normal, evlilik ise bir yük ve külfet olarak sunulmaktadır. Oysa ki evlenmek ve aile olmak Allah'ın emri, Peygamberimizin sünneti, fıtratının gereğidir. Neslin ve milletin devamı için zaruridir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde evliliğe şöyle teşvik etmektedir. Evlenmek gözü haramdan çevirmek ve iffeti korumak için en iyi yoldur. Değerli müminler, iffet ve hayayı ortadan kaldıran, nesilleri ve toplumu ifsad eden zinaya giden yollar meşrulaştırılmaya çalışılmamalı. Çıplaklık ve teşhircilik hayatın bir parçasıymış gibi lanse edilmemelidir. Alkol, kumar ve madde bağımlılığı, normal çarpık ilişkiler ve boşanmalar sıradan öfke ve şiddet olağanmış gibi gösterilmemelidir. Şu husus unutulmamalıdır ki zina, alkol ve kumar dinimizin haram kıldığı büyük günahlardandır. Yüce Rabbimizin bu hususlarda ilgili uyarıları gayet açıktır. Zinaya yaklaşmayın. Çünkü o son derece çirkin bir iştir ve çok kötü bir yoldur. Aziz kardeşlerim bugün aile yapısı tarihin hiçbir döneminde olmadığı kadar küresel lobiler, çıkar çevreleri ve emperyalist güçlerin kuşatması altındadır. Bu şer odakları aile bağlarını zayıflatmayı, nesilleri şahsiyetsiz ve kimliksiz bırakmayı, öz değerlerinden ayırmayı bir hedef haline getirmiştir. Hal böyleyken aile kurmak, aileyi korumak ve güçlendirmek yalnızca bireysel bir sorumluluk değil, iman, vicdan ve izan sahibi her insanın dini, ahlaki ve insani sorumluluğudur. Nitekim hutbemin başında okumuş olduğumuz hadisi şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ailesine karşı sorumluluklarını ihmal etmesi kişiye günah olarak yeter buyurmaktadır. Kıymetli kardeşlerim, aile değerlerinin örselenmeye çalışıldığı bu zamanda bize düşen dünyadaki cennetimiz, muhkem kalemiz, son sığınağımız olan ailemizin kıymetini bilmektir. Aile hayatında Allah'ın koyduğu helal haram sınırlarını gözetmek, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in güzel ahlakını esas almaktır. Yüce Rabbimizin ailene namazı emret, kendin de ona sabırla devam et emrine uyarak ailemize ibadet bilinci kazandırmaya gayret göstermektir. Ailenin temeli olan evlilikleri kolaylaştırmak Gençlerimizi evliliğe teşvik etmektir. Ailelerimizle geçirmemiz gereken nitelikli zamanı televizyon ve telefon başında heba etmemektir. Aile içi iletişimi canlı tutmaktır. Aile fertlerinin duygusal ihtiyaçlarını önemsemektir. Çocuklarımızı ailenin sıcaklığından, sevgi ve alakasından mahrum bırakmamaktır hutbemi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin şu duasıyla tamamlıyorum. Her şeyin Rabbi olan Allah'ım, beni ve ailemi dünya ve ahirette her an sana ihlasla bağlı olan kullarından eyle. Amin.